Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi ben yağlı güreşleri çok seviyorum. Bizim T R T Spor Yıldız'da Kırkpınar falan böyle güreşler.
Ben de severim.
Ordu Aybastı güreşleri. Tamam mı? B K O'ya baktım bir doksan küsür boyunda. Ali Gürbüz var, çok iyi yağlı güreşçi misal. B K O'yu da Ali Gürbüz yapalım. Ali Gürbüz şimdi rakibi İsmail Balaban'ı yakalamış abi. <laughs> Bırakmıyor. Şimdi burada da tutmuş bırakmıyor. Şimdi bakalım gelsin yakını B K O.
Bunun yakını da var Erdem. Nokta bir diye aldık.
Şimdi bak gidecek, şey yapacak. Bak şurası. Kolunu çıkartamıyor, çıkartırken kurtulmaya çalışıyor. Tam yağlı güreş gibi bak üstten. Çalışıyorsun. Çok basit bir faul. Net faul yani. Tartışmaya gerek yok. Bunu ben tartışmam. Şimdi önü açık değil mi? Yaklaşık otuz metre. yirmi beş otuz metre. Çok net görüyor bak şu anda. Oynat yavaş yavaş. Görüyor, görüyor. Bak gidemediğini görüyor. Oyuncunun çabaladığını görüyor. Her şeyi görüyor. Ama diyor ki bu bana göre faul değil. Yanlış yapıyor. Çok net bir faul abi. Lacivertli oyuncu sarılı oyuncudan kurtulup gidemiyor bak. Hocam bak. Şimdi Dzeko şöyle rakibin geldiğini hissediyor. Bak sağ ayağa bak. Ben sağ ayağa bakarım abi buralarda. Rakibin dizine doğru hareketini yapıyor. Kontağı oluşturduğu an sağ ayağı görüyor musun? Takarak kendini bırakıyor. Net. Bana göre penaltıyla uzaktan yakından alakası yok abi. Çok net. Bak. Gelsin, geldi. Çok tecrübeli oyuncu. Sol dizini açtı, ayağını da takarak sağ ayağını hiç basma niyeti yok. Bak sonra basıp düşüyor.
Hocam burada soru şu, şu açıdan.
Evet.
Geçmesini engelliyor mu engellemiyor mu Dzeko'nun? Öyle soruyor herkes çünkü.
Yok canım ya.
Ya öyle bir engelleme var mı? Geçmesini engelleyecek bir hareketi var mı oyuncunun?
Ya oyuncu oyuncuya temas eder. Her temas fa- faul, penaltı veya kırmızı kart değildir abi.
Bence de bence de penaltı değil pozisyon da.
Şimdi savunma oyuncusu, savunma oyuncusu gelmiş bak gayet uzatmamış, önünü kesmemiş.
Fikrini söyleyeyim.
Bak yavaş geldi, ayağını koydu. Bak koyacak şimdi. E sen takıyorsun, çok da rahat geçebilirsin. Eğer sana zaten şey yapsa seni dağıtır, böyle düşemezsin.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Ada'dan Kerem Aktürkoğlu'na yakın takip.
Galatasaray'da her sezon üzerine koyan oyuncunun adı Kerem Aktürkoğlu. Fatih Terim döneminde bulduğu şansı iyi kullanan hücum oyuncusu şu sıralarda Avrupa kulüplerinin dikkatini çok çeker oldu. Özellikle Manchester United karşısındaki oyunu beğenilen Kerem için bir kulüp daha devreye girdi. İngiliz basınına göre Salah'ın kış transfer döneminde Suudi Arabistan'a transferinin kesi gözüyle bakılıyor. Cazip teklif karşısında Liverpool'un hayır demeyeceği belirtilirken yerine West Ham'dan Bowen'ın alınacağı ifade edildi. İngilizlere göre West Ham da Bowen'ın boşluğunu Kerem ile doldurmayı planlıyor. Kerem'in adı sadece ada kulüpleriyle değil, İtalya ve İspanyol ekipleriyle de anılıyordu. Yönetim Şampiyonlar Ligi vitrini düşünerek milli futbolcu elinde tutmuştu. Devre arası olmazsa bu sezon ayrılık kesin gibi gözüküyor. Sarı Kırmızılı takımda yönetimin yıllık ücretinde iyileştirme yaparak yeni sözleşme yapmayı düşündüğü Kerem Aktürkoğlu'nun mukavelesi iki bin yirmi altıda bitiyor. yirmi dört yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise on yedi milyon avro. Ancak bunun Şampiyonlar Ligi'ndeki performansa göre daha da artması bekleniyor. Galatasaray'da da Sanchez sevinci. Galatasaray'da yaz döneminin flash transferlerinden Davinson Sanchez de takıma kısa sürede adapte oldu. Victor Nelsson'dan formayı aldıktan sonra formayı bırakmayan Sanchez, ortaya koyduğu futbolla da kısa sürede taraftarları kendisine hayran bıraktı. Sadece maçlarda değil, idmanlardaki performansıyla da teknik ekibi memnun eden Kolombiyalı futbolcu disiplini ve istikrarı ile de takdir topladı. Son oynanan Antalyaspor mücadelesinde bir gol atan yirmi yedi yaşındaki oyuncu dört maç sonunda bir gol ve iki asiste ulaştı. Yani deneyimli futbolcu birinci bölgede verdiği katkının yanında üçüncü bölgeye de adeta hücumcu gibi katkı sağladı. Okan Buruk'tan da Bakambu'ya destek. Galatasaray'da sezon başında takıma katılan Cedric Bakambu, Icardi'nin olmadığı süre içerisinde ve zaman zaman sonradan oyuna girip sekiz maçta iki yüz yirmi dakika forma giydi. Icardi'nin üst düzey performans nedeniyle şans bulmakta zorlanan Kongolu forvet kulübeye hapsoldu. Okan Buruk her öğrencisini hazır tutmaya çalışıp hepsinin motive olmasını sağlıyor. otuz iki yaşındaki futbolcuya da zamanı geldiğinde forma giyeceği söylenirken kendisini hazır tutması istendi. Kazımcan Karataş'tan da büyük fedakarlık. Galatasaray'da dizinde yaşadığı sakatlık nedeniyle üç hafta civarında formadan uzak kalması beklenen Kazımcan Karataş, Antalyaspor deplasmanında oynadı ve on bir gün gibi kısa bir süre içerisinde takıma döndü. Antalyaspor maçına on birde çıkan yirmi yaşındaki sol bekin büyük bir özveri göstererek geri dönmek için elinden geleni yaptığı öğrenildi. Genç savunmacı Akdeniz ekibi karşısında başarılı bir performans sergiledi. Böylece Angelino da dinlenme fırsatı buldu.
Galatasaray çok farklı seviyede. Galatasaray Süper Lig ve Avrupa'da dolu dizgin yoluna devam ediyor. Fatih Terim'le başladı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunu Torrent'le tamamlayan Galatasaray Süper Lig'i on üçüncü sırada tamamlamış ve büyük bir hayal kırıklığı yaşatmıştı. Burak Elmas yönetimi de eleştirilen odağında yer alırken on bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yapılan kongre başarıya giden yol için tam bir kırılma noktası oldu. Başkan Özbek ve Erden Timur ikilisinin kafa kafaya vererek Okan Buruk'u tereddütsüz takım başına getirmesi, ardından gelen flash transferler Galatasaray'daki olumsuz havayı tamamen değiştirdi. Tecrübesiz eleştirilerine karşılık sadece işine konsantre olan Okan Buruk on beş aylık periyotta oyuncularından adeta bir kazanma makinesi yarattı. Üst üste on dört maçtan galibiyetle ayrılan ve lig rekoru kıran Galatasaray iki nokta kırk dört puan ortalamasıyla şampiyonluğu göğüsledi. Ama geriye baktığımızda bunun daha da başlangıç olduğu anlaşıldı. Takviye edilmiş kadrosuyla Süper Lig'e Kayseri beraberliğiyle başlasa da son olarak Antalya'yı yendi ve yedi maçlık yeni bir galibiyet serisi oluşturdu. Üstelik ligdeki sekiz maçın beşini deplasmanda oynadı Galatasaray. Şampiyonlar Ligi ön elemelerini beş galibiyet, bir beraberlikle geçti ve adını gruplara yazdırdı. Çıktığı iki grup maçında Kopenhag ile berabere kalırken İngiliz devi Manchester United'ı mağlup etmeyi başardı. Okan Buruk Antalyaspor galibiyetinin ardından takıma dört gün izin verdi. Yoğun bir maç fikstüründen çıkan oyuncuların çoğu bu izni fırsat bilip Antalya'da tatil yapmaya karar verdi. Sarı Kırmızılı ekip Perşembe günü Florya'da yeniden toplanacak ve Beşiktaş maçının hazırlıklarına start verecek. Galatasaray'ı sırtlayan ikili Icardi ve Kerem. Galatasaray geçen sezon şampiyon olurken Icardi golleriyle Kerem Aktürkoğlu asistleriyle başrol oynamıştı. Saha içinde aynı dili konuşan bu ikili bu sezona da damga vurmaya başladı. Ligde ve Avrupa'da şu ana kadar on altı resmi maç oynayan Galatasaray'da atılan otuz üç golün yirmi ikisinde Kerem ve Icardi'nin imzası var. Skor yükünün yüzde altmış yedisini çeken Kerem Icardi ikilisi tam on iki müsabakada tabelayı değiştirdi. Arjantinli süperstar Galatasaray kariyerinde otuz beş gole ulaşırken milli futbolcu Kerem'in bu sezon kullandığı dört korner golle sonuçlandı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.